Ve gittin. Öncesini düşünmek istemediğim, sonrası ise meçhul bir aşktı yaşadığımız. Ve aşk bitti. Giderken geride bıraktığım, içinden seni de almayı unuttuğum bir kalp. Biraz hasarlı, ürkek, bir o kadar da beceriksiz. Seni unutmayı bile beceremedim kalp. Aşk bitti. Sensiz uyuyamadığım geceler, karanlıktan korktuğumda çevirdiğim numara, sabah kalktığımda huzur verici sesin yok, gözlerin yok. Dedim ya, gittin. Sen gittin gideri bu ilk ve son mektubum sana. Artık seninleyken yazdığım şiir ve mektupları düzeltiyorum. Ve düzelteceğim. Seni seviyorumları, seni ne çok sevdim yaptım. Meğer ne çok seviyorum yazmışım. Seni öpüyorumları, seni özlüyorum yaptım. Yaptım da bir seni unuttum yapamadım. Seni unutmalıyım dakileri, seni unutmalıyım. Ve gittim. Sadece bitti dedim. Fazlasına gerek yoktu zaten. Herkes anlamak istediğini anlardı değil mi? Ama ben hiçbir şey anlamıyorum, inan. Sana lanetler mi yağdırmalıyım, yoksa yolun açık olsun mu demeliyim? Yok, bu çok fazla. Dilerim Allah'tan bensiz gittiğin hiçbir yol açık olmasın. Sensiz aldığım nefes nefes değilken bensiz aldığım nefes nefes olmasın. Yok, bu da çok fazla. Ben kıyamam ki sana. Ben sadece geride bıraktığım bu beceriksiz kalp için yalvarıyorum. Gel unuttur bana seni.
Ah sen nasıl unutsam, nasıl yorulsam, hangi namludan sıkılsam, nereye yıkılsam, kaderimi avucumda tutsam olmuyor. Ne yapsam olmuyor, yar yar, desem olmuyor. Ecelimi avucumda tutsam olmuyor. Ne yapsam olmuyor, yar yar, desem olmuyor.